Şimdi bu kısımda 1, 2, 3, 4, 4 sıra örüp hazırladım. Bu parçada bir tane daha örüp hazırlıyoruz. Burasında da şöyle diğer parçayı ben daha önceden örmüştüm. Burada da 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra örüyoruz. Şimdi bunu tamamlıyoruz. 5 sıra örüyoruz. İpimizi koparıyoruz. Diğer parçada da 4 sıra örüyoruz. Buranın 5. sırasını burayla birleştirme yapacağız. Birleştirirken öreceğiz. Yani parçanın birinde önceden örüp hazırlıyoruz. Burada 5 sıra, burada 4 sıra örüp hazırladık. Şimdi bu noktada yine beden genişlemesi yapmak istiyorsanız daha büyük beden, burada 5 sıra değil de daha fazla sıra örüp hazırlayabilirsiniz. Yine şöyle kaba taslak yan yana tutun. Şöyle geniş açıyla göstereyim. Burada daha henüz kolu birlikte örmedik ama bu tarafta kolu ördüm ben. Yine bu koltuk altından şöyle koltuk altına bir ölçmenizi yapmanızı tavsiye ederim. Bir ölçün santim olarak. Santim olarak ölçtükten sonra bu size tam oluyor mu? Ya da bir kıyafetinizi getirin koyun üzerine. Bu beden size uygun mu? Santim olarak mesela tam olan bir bluzunuzu koyun. Onun koltuk altından şöyle koltuk altına itibaren şöyle bir ölçün. Ölçtükten sonra bedeni size uygun mu değil mi bir bakın. Değilse daha büyük bir beden çalışacaksanız o zaman bu kısımda beden ayarlamasını yapabilirsiniz. Burayı 5 sıra değil de 7-8 sıra yapabilirsiniz. Aynı şekilde burayı da öyle yapmak gerekiyor. Biz şimdi burayı 5 sıra yaptık. Burayı 4 sıra yaptık. 4 sıra yaptık. 5.'yi hem birleştirirken yapacağız hem de birleştirmiş olacağız. Dediğim gibi şimdi bu şekilde örüp hazırladık. Her iki parçayı da ördük, hazırladık. Şu an birleştirme sırasını yapacağız. Bu parçanın 5 sıra ördüm. Bu parçada 4 sıra ördüm. 5.'yi birleştirirken yapacağız. Bu tamam. Beden ayarlamasında da yine burada 5 sıra değil de daha fazla sıra yaparak hem bu ikisinde de daha fazla sıra yaparak bedeni büyütebilirsiniz. Şimdi burada artık birleştirmemizi yapacağız. Birleştirmemi yaparken de şimdi şu kısma bir işaretleyici koyacağım. Şuradaki modeli sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, hatta şöyle 12 sıra birleştirsek. Evet, 12 sıra birleştireceğim. Buraya kadar, işaretleyicinin olduğu noktaya kadar birleştirmemi yapacağım. 12 tane saydım. Şöyle karşılıklı alalım. Şimdi burada ben en son ikili trabzanımı ördüm. Bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektikten sonra şöyle çevirelim.
Beden ayarlamasını vesaire de yaptık. Artık birleştirmemizi yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Karşı modelimde birleştireceğim kısımdaki hemen ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp şöyle kaydırıyorum. Kaydırmamı yaptıktan sonra bakın tığımı kaydırarak şöyle ilmeklerimden bir dakika şöyle yapalım. Burada kaydırmamı yaptım ya. İpimi tığıma doluyorum. Hemen öndeki iki zincirlik boşluğa geliyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Karşı taraftaki iki zincirlik şu boşluk var ya, umarım gözüküyordur. Bu iki zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıp bir zincir çekiyorum. Sonra tekrar ipimi tığıma doluyorum. Öndeki iki zincirlik boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Sonra devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum buradaki iki zincirlik boşluk. Buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Karşı taraftaki iki zincirlik boşluk var ya, hemen onda da yine bir sonraki iki zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıp bir tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Ön tarafa geliyorum. Yine ön tarafta aynı boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Sonra devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen bir sonraki iki zincirlik orta boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşı tarafta bakın bir sonraki iki zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıp bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Ön tarafta yine aynı kaldığım yerden devam ediyorum. İki tane ikili trabzan. Bakın birleştirmemiz bu şekilde gözüküyor. Ve çok temiz bir birleştirme bu birleştirme tekniği. Hem burada 5. sırayı örüyoruz hem de birleştiriyoruz. Karşıda burada da 5 sıra var bakın ve güzel bir görüntü, yani kötü bir birleştirme tekniği değil. Çok güzel bir görüntü var. Şimdi bir taneyi daha birlikte yapalım. Sonrasını kendimiz yaparız. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa geçiyorum. Buraya iki tane ikili trabzan. Tekrar ipimi tığıma bir zincir çekiyorum. İki tane ikili trabzan yaptıktan sonra karşıda bir sonraki iki zincirlik boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Ön taraftaki iki zincirlik boşluğa iki tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu şekilde yaparak işaretleyicinin olduğu noktaya kadar gelelim. Toplamda şöyle 1, 2, 3, 4 tane yaptık. 12 tane yapalım. Bakın birleştirmemi yaparak burada işaretleyici taktığım noktaya kadar geldim. Sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane yaptım. Bakın şöyle Gözüküyor. Artık yapmıyorum. Yine bu noktada bir üzerinize denemenizi tavsiye ederim. Omuzları vesaire nasıl duruyor? Bu arka darlık kısmı yeterli mi? Daha mı kapatmak istersiniz? Çünkü bu düşük omuzlu, yani omuzdan böyle V gibi öne doğru geliyor. Fotoğrafta benim gördüğüm kadarıyla. Bir denemekte fayda var. Şimdi buradan itibaren artık normal örmeye devam ediyorum. Birleştirmeyi yapmıyoruz. Hatta işaretleyicimi de çıkarayım artık. Şimdi normal örmeye devam ediyoruz. Hemen bir sonraki iki zincirlik boşluğa geliyorum. İki tane ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Birleştirme yapmıyoruz bakın. Ben artık böyle dümdüz şöyle örmeye devam edeceğim. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa iki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan. Şimdi bu şekilde örüyorum. Şu kısma kadar geliyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Şöyle o kadar büyük <laughs> oldu artık, hakim olmak biraz zor oluyor. Bu noktada yine üzerinize denemenizi tavsiye ederim. Bedeni oluyor mu olmuyor mu diye denemekte fayda var. Burada birleştirmemizi yaptık her ikisini de ve şimdi şu kısımdayım ön tarafta. Şimdi <clears throat> buradan itibaren bu etek süslemelerini yapacağız. Şöyle başlayalım. Şurayı kenara alalım. İpimi tığıma doluyorum. Burada en son ikili trabzanımı ördükten sonra sıra sonundaki zincirin üzerine bir tane ikili trabzan ördüm. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Şöyle bir tane daha zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe bir tane ikili trabzan. Geliyorum. Burada ikili trabzanın karnına iki tane ikili trabzan. Hemen şu ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan. Aradaki boşluğa bir tane ikili trabzan. Geliyorum buradaki ilmeğe bir tane ikili trabzan, aradaki boşluğa bir tane ikili trabzan, şu ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, aradaki boşluğa bir tane ikili trabzan. İpimi tığıma doluyorum. Hemen şu ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan. Devam ediyorum aradaki boşluğa bir tane ikili trabzan, hemen alttaki ilmeğe bir tane ikili trabzan, hemen gelen ilmeğe bir tane ikili trabzan. Sonra burada bakın ikili trabzan grubu var. Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum ilmeklerin üzerine. Şöyle Bakın burası, şu yaptığımız kısım böyle gözüküyor. Şimdi buradaki ilmeklerin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Şu kısmı da birlikte yapalım, kafa karışıklığı olmasın. İkili trabzanlarımı yaparak şu kısma kadar geliyorum. Bu noktaya kadar geldim. Şurada da ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan. Bakın burada ikili trabzanlar yan yan. Her bir ikili trabzanın olduğu noktaya ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir yapayım, birkaç tane daha net göstereyim. Karnına iki tane şöyle. Bakın şöyle gözüküyor. Şu tam birleşme noktasının ortasına bir tane ikili trabzan ördüm. Devam ediyorum. Yan tarafa geçiyorum. Buradaki ikili trabzanın da yine karnına ikişer tane şöyle yapınca yine detaylıca göstereyim. Bakın şöyle gözüküyor. Yaptığım noktalar 3 sıra var zaten. Her sıraya ikişer tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi bakın ilmeklerin olduğu noktaya geldik. Buralara da şöyle birer tane ikili trabzan yapıyorum. Her bir ilmeğin olduğu noktaya üzerine birer tane ikili trabzan, bakın şöyle. Şimdi birer tane ikili trabzan yaparak şu birleşme noktası var ya, şu motifin olduğu nokta, buraya kadar gelelim. Göstermiş olduğum noktaya kadar geldim. Yine buradaki ilmeklere de birer tane ikili trabzan örüyorum. Burada bakın trabzan boşluğu var. Ya da zincir boşluğu da diyebiliriz. Bu boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle. Devam ediyorum. Bir sonraki sıraya bakın geçiyorum. Buraya da iki tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Şu kısa ipimizi arkaya alalım. Bir sonraki bakın zincir boşluğu, oraya da iki tane ikili trabzan, bir sonraki boşluk geliyorum, oraya da iki tane ikili trabzan, bir sonraki sıraya oraya da iki tane ikili trabzan, şöyle gözüküyor. Şimdi birleşme noktasına geldim. Birleşme noktasının tam ortasına bir tane ikili trabzan. Daha sonra bir sonraki sıranın trabzan boşluğuna geldim. Buraya da iki tane ikili trabzan örüyorum.
Şöyle. Şimdi şu her bir sıraya da ikişer tane ikili trabzan öreceğim. Sonra yine ilmeklerin üzerine birer tane ikili trabzan. Bu kısımda yine şu birleşme kısmı var ya, onun aynısı zaten. Burada ne yaptıysam burada da aynısını yapıyorum. Buralarda yine birer tane ikili trabzan. Burada en başta bu kısımda ne yaptıysam sıra sonunda şu kısımda da aynısını yapacağım. Şu an yaptığım yerinde aynısı. Her bir sıraya ikişer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi göstermiş olduğum şekilde örerek bakın hırkamın etek uçlarına geldim. Şöyle geniş açıdan almam gerekirse. Şöyle örerken daha kolay olsun diye şöyle çevireyim. Şimdi burada en son ikili trabzanımı ördüm. Şu bitişi 3 tane ile yapacağım. Şu kenara da bir tane ikili trabzan ördüm. 2 zincir çekip şöyle çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. 2 zincirden sonra gelen ilk ilmeğe bir tane ikili trabzan, bir sonraki ilmeğe geliyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan. Bir sonraki yani 3. ilmeğe geliyorum. Oraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı ilmek üzerine 1, aynı ilmek üzerine 2, aynı ilmek üzerine 3. Başta ayrı ayrı 2 tane ikili trabzan yaptım. 3. ilmeğin üzerine 3 tane ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. Şimdi 3 tane ikili trabzan yaptım ya aynı ilmeğin üzerine. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane. Şimdi bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane. Bir sonrakine 3 tane. 1, 1, aynı ilmek üzerine 3 tane, 2, 3. Şöyle göstereyim bakın. 2 tane ikili trabzan yaptım ayrı ayrı. 3. ilmeğe 3 tane ikili trabzan yaptım. Sonra 2 tane yine ayrı ayrı 2 tane ikili trabzan yaptım. Sonra 3. ilmeğe 3 tane ikili trabzan. Ayrı ayrı 2 tane ikili trabzan, 3. ilmeğe 3 tane ikili trabzan. Burada yapmış olduğum işlemleri tekrar ederek bütün etrafını dolanıyorum. Şu uç kısma kadar geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Şu kısımdan başladık. Şöyle. Şimdi burada en son 3 tane ikili trabzan yaptım. Sonunda da 2 tane ikili trabzanla bitiyor. Yani siz de 2 tane ikili trabzanla değil de üçlü grupla da bitebilir. Yani bu çok çok önemli bir durum değil. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum.
Etek uçlarını yapacağız, halkalarını. Daha sonra 1, 2, 3, 4. 4. ilmeğin üzerine sık iğne yaparak sabitleyeceğim. 7 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. 4. ilmeğin üzerine sık iğne yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. 4. ilmeğin üzerine sık iğne yapıp sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. 1, 2, 3, 4. 4. ilmeğin üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Böyle halkalar yapıyoruz bakın. Yine devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir, 1, 2, 3, 4. 4. ilmeğin üzerine sık iğne. Modelimiz bu şekilde. Bu işlemlerin hepsini tekrar ederek bütün etrafını dolanalım. Sıra sonuna şu kısma kadar gelelim. Halkalar yaparak sıra sonuna kadar geldim. En son burada 7 tane zincir çekiyorum. Sıra sonunda artık 1, 2, 3 sıra sonunda ne geliyorsa en son noktaya şöyle halkamı oluşturuyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkaya bir tane tam ortasına sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Bu halkanın tam ortaya tepe noktasına sık iğne yaparak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Halkanın tam ortasına sık iğne yaparak sabitliyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam ortasına sık iğne yaparak sabitliyorum. Bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Son bir halkam kaldı. 7 tane zincir çekiyorum. Son halkama da tığımı batırarak sık iğne yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Hemen gelen ilk halkaya bir sık iğne, yine 7 tane zincir çekiyorum. Gelen halkaya sık iğne yaparak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6, 7. Sıradaki gelen halkaya sık iğne yaparak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sık iğne yaparak sabitliyorum. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde yaparak örmeye devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi sıra sonunda 3, 4, 5, 6, 7 son halkamıza da birleştirmemizi yapalım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğer tarafa çevirelim. Bir sıra daha yapalım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geliyorum halkanın üzerine sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Halkanın üzerine bir sık iğne. Yine alttaki sıraların aynısını yapıyoruz aslında. Hiçbir farklılık yok. Şimdi sıra sonuna kadar bir sıra daha yapalım. Eğer isterse birkaç sıra daha yapacağım ben. Şöyle bu sırayı da bir örüp deneyeceğim. Duruşu nasıl bir bakacağım. Bakalım şöyle yine şu an kaçıncı sıradayız? 1, şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4. sıradayız. Ben istediğim uzunluğa gelene kadar böyle öreceğim. Bunu da ördükten sonra bir bakacağım. Yeterliyse yine aynı şekilde öreceğim zaten. Başlangıç ve bitişlerimiz bir önceki sıradakilerin aynısı. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonundaki son halkama da sık iğne yapıp sabitliyorum. Burada ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördüm. Bu benim için yeterli oldu. Daha fazla uzun istiyorsanız da daha fazla yapabilir. Tam tersi kısa istiyorsanız da kısa da yapabilirsiniz. Bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle sıkılayalım. Şuradan başlayacağım. Sık iğneler yapacağım şu kenarlara. Düzgün bir görüntü olsun diye o noktada ipimi kestim. Şöyle düz olsun diye o noktada kestim o yüzden. Şimdi sık iğne yapacağız. Kilit zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Geliyorum şu kenardan başlıyorum. Örerken kısa ipimi de araya sık iğne 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğne yaptım. Hemen sık iğnenin olduğu noktaya bir sık iğne yaparak sabitledim. Burada göz kararı sık iğne yapıyorum halkaların içerisine. Önemli olan kasmaması. 2, 3, 4, 5. 5 yeterli geldi benim için. Dediğim gibi kasmasın yeter. Sayısı çok önemli değil. 1, 2, 3, 4. Buraya da 5 tane yapıyorum. Şuradaki ilmeğe sabitliyorum. Bakın şöyle. Dediğim gibi önemli olan kasmaması. Burada gergin bir görüntü olmasın, büzgü büzgü. Şuradaki ilmeğe geliyorum. Oraya bir sık iğne. Şu trabzanların kenarlarına bazılarına bir, bazılarına iki sık iğne yapıyorum. Önemli olan gergin bir görüntü olmasın. Şimdi buradaki şöyle gözüküyor. Bakın yaptığım sık iğneler. Şimdi şu kenarlara, modellerin olduğu kısımlara sık iğne yapacağız. Bakın burada ikili trabzan var. Tepe noktasına bir sık iğne. Hemen yanındakine bir sık iğne. Geliyorum buraya, ortada normalde iki zincir çekmiştik. Özür dilerim, bir zincir çekmişim de. Niye bir zincir çekmişim? Karıştı.
Buradaki şimdi devam ediyorum. Bu ortaya 2 zincir çekmiştik. 2 tane sık iğne. Şu ilmeklerin üzerine bir sık iğne. Her bir ilmeğin üzerine birer sık iğne yapıyorum. Şöyle orta kısma 2 tane sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle sık iğne sırası yapıyoruz bu kenarda. Şöyle devam ediyorum. Mesela burada ikili trabzan var. Bir tane sık iğne. Geliyorum bir sonraki ilmeğe bir sık iğne. Bir sonrakine geliyorum bir sık iğne. Ortaya iki zincir çektiğimiz için iki sık iğne. Bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu şekilde örerek şu birleştirme kısmına kadar gelelim. Burayı da birlikte yapalım. Kafa karışıklığı vesaire olmasın.